Abi cümleten selamu aleyküm. Bugün elə çok güzel kuşlarımız var. Elə gerçekten böyle Şampiyonlar Ligi gibi kendi beyaz incilerimizden var. Kendi sarılarımızdan var. Böyle yakalamak isteyen abi kardeşlerim çok güzel kuşlar kendine yakalasınlar. Abi takım yine bizim sarılardan, sarı lamiskilerimizden gelme bir takımdır. Dişimiz de elə kobra vermiş. Böyle müthiş bir takımdır. Bunlar Kadri arkadaşımın yanındaydı. Elə getirmişim, muazzam bir takımdır. Dişi de elə kobradır. Çok muazzam bir takımdır. Bu takım bize ait olan bir takımdır. Burada bir takım daha bozumuz elə mevcuttur. Bu takım yine Salih Gül'ün kuşlarındandır, Müttalib Gül'ün kuşlarındandır. Abi zamanında biz de vermişiz, biz demiyor bizim kuşlarımızdır ama yakalayan gerçekten çok kaliteli, çok güzel kuşlar yakalar ki bu erkek de zaten uçmuş, hazır bir erkektir. Biri idman verse erkeği kendine uçurur. Yakalayan yavrularını alabilir, yavrularını uçurabilir. Müthiş bir takımdır. Müthiş bir takımdır. Elə hemen çok dünyaca ünlü kısaslarımız var. Kısaslarımız böyle bir 3-4 takım atacağım. Bir 3-4 takım da ben ayırmışım. Elə başka özel isteyen olsa sahiplendiririz.
Bir takım yeşil boncuklular.
Maksat elə hepsi bir seferde çıkmasın. Bunlar da elə kısası olan serilerimizden 3 takım kısası, 4 takım kısaslığımız vardır. Orijinal kısaslı hastaları varsa, orijinalin orijinalini, güzelinden isteyen varsa, belə omuzla kendini yırtarcasına kaçan kısaslı isteseler, bu kısaslı Mahmut amcanın kuşlarıdır.
Özün özü böyle.
Bunlar özeldir. Bunlardan şu an 5 takım da bende ayrıyeten özel de ben ayırtmışım kısaslılardan. Burada dernekte bile şu an bir 4 takım da ayrı tutmuşum.
Eksada kümes yapmışız onlara.
Eksada yukarıda onlara kümes yapmışız. 5 takım kısası da bizde mevcuttur.
Zabıta Mehmet amcam bir takım mavisi var.
Zabıta Mehmet amcanın elə mavilerinden elə güzel bir takım. Bunlar hazırdır. Bunları yakalayan kendine uçurabilir. Bunlar uçan kuştur. Aktif, hazır, uçar, oynar. Elə bir takım da elə Zabıta Mehmet amcanın kuşlarındandır. Kim kendine yakalarsa hazır kuşlardır. Bunları yakalayan uçursunlar. Dişi tam faaliyettedir ha, tam faaliyettedir.
Da,
Hiç evde takla atmamaktan kimse korkmasın.
o günü ben de bıraktım dişi vurmadı. Abinin sabunları çıkar baba.
Burada belə çok güzel bir takım belə sabunimiz var. Yine bunlarla bozların kümesi aynı kümestir. Bunların da ikisi de uçmuş, oynamış, böyle garantili çok müthiş bir takımdır. Yarın takipte kalan bu kuşlardan yakalayan efsane kuşlar kendine yakalayacaklar.
Bunları da bırak istersen. Hadi bunları da bırakayım bak oyunu olduklarını görsünler maksat.
Döne döne çıkıyor. <laughs> Allah Allah. Cidden belki genç kuştur.
Aha yok, büyük kuştur. Zaten öyle uçmuş, öyle fıstık gibi kuşlardır. Bunlar öyle garantili kuşlardır. Bunun da kuyruklarının yarısı yoktur ha.
Evet.
Kenar kuyrukları yoktur. Öyle isteyen, özel kuş isteyenler kendine yakalasınlar. Ha bu şekeri erkek yine bu kuşlardan olan kuşlardır.
Eski soy.
Eski soydurlar. Bunlar öyle tarihi eserdirler. Yakalayan abi kardeşlerim böyle harbiden özel, damar, kalite, iyi kuş isteyenler bu kuşları elə kaçırmasınlar. Kağıt miski dişimiz, Mardin'in kuşlarından Hacı Ahmet Aykul'un abinin kuşları çok güzeldirler onlar. Bu dişi miskiden aynısında bizim Topali Bedi abi'de de vardır. Biz oradan getiriyoruz, kapşılar.
İkinci takımını 100 bine vermiyor.
Böyle yine miskiyle şekeriler yine aynı öyle bir takım. Yine öyle güzel kuşlar. Kim kendine yakalarsa kuşun kralını kendine yakalasınlar. Bu kuşlara buna idman verseler bile öyle yeterdir ha. Kuşlarımız öyle özel, çok güzel kuşlarımız vardır. Burada iki tane kendi yavrum vardır.
Çok güzel. Montun yırtaksın bak, dur orada göstereyim.
Evet. Biri kısasların yavrusudur yine. Araplardan kısasların yavrusudur. Biri de bu ne diyorlar Hüseyin Sağır o 50-50 tane kupası olan adamın Muharrem Ağzı Kara.
Muharrem Ağzı Kara.
Onun kuşlarının yavrusudur. Bunları ben öyle büyütmüşüm. Bu iki yavruyu da yakalayan bir kısaslı, bir Muharrem'in kuşlarından bir yavruyu da gene yakalayabilirler.
O özel bir takım sabunumuz da orada var baba, yeşil kafesler.
Onlar da hazır kuşlardır. Özellikle bu erkeği yakalayan abi kardeşlerimiz kendine uçursunlar bunu. Bu kuş aktiftir, hazırdır, bir de makina gibidir.
Kafesler kuşları göstereyim sonra.
Öyle çok güzel bir takımdır. Belki içeride vurmaz ama
İkisi de oyunludur. Erkek hazır uçar oynar. Hazır bir kuştur.
hazır kuşlardır. Yakalayan abi kardeşlerim gerçekten çok güzel kuşlar kendine yakalasınlar. Bak içinin kanatları yoktur öyle kırpıktır.
Hiç bırakma.
İncitmek istemiyorum.
Bu kanatla bile güzel bir kuşlardır.
Böyle kaliteli, böyle bizim bildiğimiz, böyle sağlam kuş yakalayan bize dua edecekler. Vallahi benim buradaki kuşlarım şimdi hepsi böyle Şampiyonlar Ligi bir kuşlarım vardır. Hep birbirinden böyle özel, böyle seçme kuşlardır. Burada çok güzel bir takım böyle kağıt mavi var. Böyle göstereyim.
Yeşil lezgeye bıraksam baba.
Burada kalkarlar oradan da.
Yeşil lezgeye bir şey olmaz.
Tamam.
Kalkan kalkmış zaten.
Böyle çok güzel bir takım, böyle kağıt mavi var. Erkek aktif, uçan oynayan bir erkektir. Müthiş bir takımdır. Elə Mardin'in kağıt mavilerindendir.
Birazcık da buraya sürsene gelsin böyle.
Fıstık gibi öyle bir takımdır. Güzel kuş isteyen abi kardeşlerime böyle bizde çok güzel kuşlar var. Yeter ki akşam öyle.
Dumanları da getirirsen baba.
Ha?
Dumanları da getir dumanları.
O dumanları vermiş belki adam bir yapar. Yapmasa böyle yine göstereyim. Abi dumanlar. Böyle meşhur. Buyurun abi. Böyle kral kuşlardır ha. Yeter ki abilerimiz elə dostlarımız kalite istesinler abi. Emek vermeye değecek, hizmet etmeye değecek. Kendilerine bu kuşlara elə isim takacak. Sevenleri sevindirecek, düşmanları çatlatacak. Çok müthiş kuşlarımız var. Yeter ki abi kardeşlerimiz iyi kuş istesinler. Buyurun abi. Abi da yine elə sarı marilarımız vardır. Elə hep seçmecedirler, hep birbirinden elə özel, elə güzel kuşlardır. Hele bu erkek, hele bir tarafa ben çıkarayım.
Al.
He, vallahi insanın eli gitmiyor. İnsanın eli gitmiyor. Hele kuşa bak abi ya. Hele yeter ki iyi kuş arayanlar gelsin ha. Hele her tarafından tarih kokuyor. Maşallah. Her taraflarda tarih kokuyor. Daha hele ne olsun? Daha hele gidip onu bunun kapısını elə aramaya gerek yoktur. Tarih buradadır. İsteyenler yakalayabilirler.
Abi görmüş olduğunuz gibi yani kalite böyle üst düzey birinci sınıf kuşlarımız var. Yani öyle vallahi gizli silahları çıkardı baba. Yani kısaslarımız en özleridir. En şahanelerinden, en üstlerindendir.
Buyurun abi. Hele bak hele, hele erkeğe bak hele.
Zaten bizim sarılarla bizim beyazlara bir şey demeyeyim.
Hele kobra.
Yani maşallah babanın dediği gibi bu kağıt miski, bu tayini Allah staresi ne kadar güzeldirler.
Aha. Baba, abi takali mavi. Abi Hacı Ahmet abinin kuşlarıdır. Bunlar elə Mardin Midyat kuşlarıdır. 13-14 taklalarına kadar ben saymışım. Efsane kuşlardır. 2,5-3 saat, 3,5 saat gezen dayanıklı kuşlardır. Abi takımı, abi yakalasın. Bu takımdan bir takım yavru tutsun uçursun. Ben 13-14 takla diyeyim. 5-6 takla altı görenler bana dönsün abi. 5-6 6 görenler bana dönsün. Efsane kuşlardır. Fazlasını, çok fazlasını görecekleri müthiş bir takımdır. Yarın yeter ki takipte kalsınlar. Bugün elə dinleneceğiz.
Mezat üzeri sahiplendireceksin değil baba.
Yarın mezata atacağım. Ey kuş isteyen abi kardeşlerim takipte kalsınlar.
Mezata gelsinler.
Bunlar da öyle gösterdiğimiz zilelerimizdir. Östel lololarımız da vardır. Takipte kalan kazanır. Tüm eşe dosta selam olsun. Burada çok güzel yavrularımız vardır.
Ha bunlardan zaten iki tanesi bu miski dişi bizim kuşların yavrularından gelmedir bu.
Vallahi o sinekli.
O sinekli kırıktır. Sinekli benimle başka kuşun yavrusudur.
Sinekli çalışmadır, bu özdür.
Bu bizim öz kuşumuzdur. Yakalayan uçursun eğer ki bu kuş 35-40 metre böyle mermi gibi dimdik, sesli, şakol gibi takla arası açıp gitmediyse bana dönsünler abi.
Sesli, şamatalı.
Hadi geri de çalışmalı.
Görün abi. Kuşlarımız hep üst düzey kuşlardır. Kaliteli oyun kuşu sever abi kardeşlerimiz. Abi YouTube'a abone olsunlar. YouTube kanal ismimiz Emin Yahşi Canlı Mezat'tır. Abone olun, bildirimleri açın.
Kuşlar taklanmasın yazıktır lan.
Evet. Kapatıyorum yayını, kuşları yakalayacağım.
Evet, selametle kalsınlar. Yarın takipte kalsınlar.
Yayınımızı Facebook'tan, TikTok'tan, Instagram'dan
Ayırdığımız kısasılar da buradadır. Bunlar bizim elə kısaslarımızdandır. Abiler. Malum.
bunları da biz kendimize ayırdık abi.
Ha bunlar hepsini bir seferde atmayacağım zaten.
Evet.
Bunlar da başka bir zamana kısaslı ihtiyacı olanlar o zaman yine çıkarırız.
Belki de mezatımız yarın şenliği geçer. Yarın da talep olsa çıkarabiliriz.
Talep olsa çıkar, talep olmasa kalır.
Evet. Aynen. Allah'a emanet olun. Selametle kalın abi. Hemen bu beyazlar var ya, bu beyazlar. Emin olun, emin olun. Herkesin kuşları kendine ama bu beyazları izlediğiniz zaman gerçekten de daha üstü yoktur diyeceğiniz kuşlardır. Böyle harbi şiddetle tavsiye ediyorum. Beyazları da, sarıları da, valla Arapları da, valla oradaki miskileri de, ayna kuyrukları da hepsi birbirinden özel kuşlardır.
Burada Mehmet Duran'ın 4 tane kuşu var.
Evet.
Bunlar öyle çok uzun metrajlıdırlar. Atımları çok güzeldir. Evin içine girmeleri çok güzeldir. Bunlar 3 dişi bir erkektir. Bu mavi erkektir. Geri kalanlar dişidir. Bunlar da mavi benekli genç erkektir.
Bu üçü dişi, mavi benekli erkek. Evet.
Bunlar da tutacaklar. Takipte kalan abi çok seçme, çok özel kuşlarım var. Yeter ki özel kuş isteyenler yarın takipte kalsınlar. Yayımız uzamasın, paylaşın gelsin.
Selametle abi.